Kene ile bulaşan hastalık özellikle Kırım Kongo kanamalı ateşi dediğimiz bir hastalık. Kene burada bir vektör, yani aracıdır. Kene normalde hayvanlara bulaşır ama hayvanlarda belirti göstermez. Ama bu insana bulaştı mı ölümcül tehlikesi olan bir hastalığa dönüşüyor. Bulaştıktan sonra nasıl oluyor? on günlük süre içerisinde özellikle halsizlik, vücut ağrısı, baş ağrısı, ateş, bulantı kusma, ishal bu tarz belirtileri bulunan herhangi bir vatandaş hızlı bir şekilde en yakın sağlık kuruluşuna gitmeli zaten. Kene ile ilgili bir aşı henüz geliştirilmedi. Maalesef bu hastalığa şu an destek tedavisi verebiliyoruz hastanede. Hani engellemeye yönelik bir tedavi değil de olabilecek şikayetlere karşı önlemlerimizi alıyoruz. Hastanede yaptığımız budur. Özellikle bir kene tutunma vakasında vatandaşlarımız kendi çıkartmaya çalışmadan en yakın sağlık kuruluşuna başvursunlar. Zaten sağlık kuruluşunda gerekli tedbirler söylenecektir. Özellikle birinci, üçüncü, yedinci ve onuncu günlerde kan tahlili ile tekrar durum kontrol edilir. Riskli bir durum yoksa ve belirtiler de yoksa süreç sonlandırılır.